Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz eşitsizlikler. Eşitsizliklerle ilgili on beş tane soru çözeceğiz. Yeni nesil soru çözeceğiz. Vakit kaybetmeden hemen sorularımıza geçelim. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı, beğeni, yorum atmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim. Birinci sorumuz şu şekilde. R yarıçaplı dairede alan pi r kare formülü ile hesaplanır. Bir kenar uzunluğu A olan karenin alanı A kare formülü ile hesaplanır. Bize bir bilgi vermiş arkadaşlar. Aşağıda yarıçapı elli santimetre olan kare şeklindeki yufkanın içerisinden bıçakla kare şeklinde bir parça kesilip çıkarılacaktır. Çıkarılan karenin bir kenar uzunluğu en fazla yirmi kök altı santimetre, en az on beş kök iki santimetredir. Buna göre geriye kalan yufkanın santimetre kare cinsinden alanı y santimetre verilen eşitsizlik aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi arkadaşlar bize şöyle şu yufkanın tam ortasında kare biçiminde bir parçanın kesileceğini söylüyor. Tabii bizim çizdiğimiz biraz kareye benzemedi ama olsun. Şöyle bir şey çıkaracakmış. Diyor ki bu karenin bir kenar uzunluğu arkadaşlar en fazla yirmi kök altı olabilir. En az da on beş kök iki olabilir. Buna göre diyor işte geri kalan yufkanın alanı kaçtır diye soruyor. Şimdi eğer desek ki yirmi kök altı olsun arkadaşlar. yirmi kök altı ise bir kenarı yirmi kök altı ise bizim karenin alanı ne olacaktır? Daha doğrusu önce şeyi bulalım. E, yufkanın tamamını bulalım arkadaşlar. Şurada pi r kare formülünden hesaplayacağız. Pi'miz kaçtı? üçtü. R karemiz de ellinin karesi olacak. O da üç çarpı iki bin beş yüzden ne olacaktır? yedi bin beş yüz karemizin tamamı olacak. Şimdi eğer yirmi kök altı ise bizim karenin alanı, pardon bir kenarı yirmi kök altı çarpı yirmi kök altı olacaktır. Yani ne çıkacak sonucumuz? yirmi çarpı yirmi dört yüz çarpı kök altı çarpı kök altı altı ne olacaktır? iki bin dört yüz olacaktır. iki bin dört yüz ise eğer bizim karenin alanı, geriye kalan alanımız arkadaşlar şurada yazacağım. yedi bin beş yüz eksi iki bin dört yüz olacaktır. Yani kaç olacaktır arkadaşlar? beş bin yüz olacaktır. Bu kare büyük olduğunda arkadaşlar geriye kalan alan en az olacak. Yani bizim küçük olan kısmımız, yani en küçük olan ifademiz beş bin yüz olacak. Peki eğer bizim e, alanımız, pardon kenarımız on beş kök iki ise bu da ne olacak? Alanı bulmak için ikisini çarpacağız. Kenarımızı çarpıyoruz. on beş on beş iki yüz yirmi beş eder çarpımı. Kök kök iki çarpımı iki eder. Bu da dört yüz elli edecektir. Yani bu sefer yedi bin beş yüzden dört yüz elliyi çıkartırsam Değil mi? Ne oldu? Pardon, dört yüz elli olacak. dört yüz elli çıkartırsam yedi bin elli çıkacaktır. Yani bizim şu geri kalan alanımız arkadaşlar beş bin elli, beş bin yüz ile yedi bin elli arasında bir ifade olacak. Tabi burada en fazla yirmi kök altı, yani yirmi kök altı da olabilir. Yani beş bin yüz de olabilir. En fa-, en az da on beş kök iki, yani yedi bin elli de olabilir arkadaşlar. O yüzden bunlar küçük eşit olacaktır ve cevabımız beş bin yüz ile yedi bin elli arasında B şıkkı olacaktır. Gelelim ikinci sorumuza arkadaşlar. İkinci sorumuz da şu şekilde. Bir çokluğun belirli yüzdesi alındığında A çarpı A bölü yüz ile hesaplanır diye söylenmiş. Bir mağazada satılan tüm ürünlerin fiyatları yirmi T L ile yüz T L arasındadır. Dikkat edin arkadaşlar, yirmi T L ve yüz T L arasında diyor. Bunlar dahil değil. Yani biz ifademizi yazarsak yirmi küçüktür, x küçüktür, yüz olacaktır. Tamam. Bu mağazada tüm ürünlere yüzde yirmi beş indirim yapılıyormuş. O halde en az olan ürün yirmi lira. Buna ben indirim uygularsam yirminin yüzde yirmi beşi kaçtır? Yani dörtte birini istiyor. yirminin dörtte biri kaç? beş. O halde yirmiden beş lira indirim yaparsak ne olacak bizim yeni ifademiz? on beş olacaktır. Dahil olmadığı için küçüktür. Yani burada yine x olacak. Bu sefer yeni parayı yazacağız. yüz liralık bir üründen yüzde yirmi beş indirim yaparsam yirmi beş T L indirim yapmış olurum. O da çıkartırsak, indirim uygularsak yetmiş beş T L olacaktır. Tabii x de dahil olmadığından arkadaşlar e, e, şey, e, sayı doğrusunda içi açık olacaktır. Bakalım on beş ile yetmiş beş arasında içi, içi açık olan kim var? D şıkkı vardır. Cevabımız D şıkkıdır. Üçüncü sorumuz. Özgür Bey dükkanında mutfak eşyaları satmaktadır. Özgür Bey yukarıdaki cam sürahinin tanesini toptancıdan on iki T L'ye almıştır. Özgür Bey sürahilerin altı tanesini satmadan önce kırmış. Özgür Bey elinde kalan sürahilerin her birinin tanesini otuz beş T L'ye satmıştır. Sürahilerin hepsi satıldıktan sonra Özgür Bey bin elliden fazla kar elde etmiştir. Özgür Bey'in toptancıdan almış olduğu sürahi sayısı S tane ile ilgili aşağıda verilen eşitsizliklerden hangisi doğrudur diye soruyor arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar biz e, elimizde kalan sürahi sayısını bir bulalım. S tane sürahi almış normalde ama yolda gelirken sakarlık yapmış herhalde, altı tanesini kırmış. O halde bizim elimizde kaç tane kalacaktır? S eksi altı tane sürahi kalacaktır. Peki bunların tanesini kaç liradan satıyor? otuz beş T L'den satıyor. Yani otuz beş çarpı S eksi altı T L para gelecektir eline. Ama Bu e, sürahilerin hepsi on iki T L'ye alınmış. E biz ne yapıyorduk? Karı, el, karı bulmak için e, maliyetten pardon e, elde edilen e, paradan maliyeti çıkartıyorduk. Yani harcadığı parayı çıkaracağız. O halde bu eksi on iki çarpı S olacaktır. Peki bu bizim karımız oldu. Karımız neydi? bin elli T L'den fazlaydı. Yani büyüktür bin elli olması lazım. O halde cevabımız şıklarda C şıkkında zaten mevcut. Cevabımız C şıkkı. Hemen geçelim şu yan taraftaki soruya. Dördüncü sorumuz bir kalsın. Beşinci sorumuz aşağıda verilen O merkezli on birim yarıçaplı çemberde O B doğru parçası üzerinde bir C noktası işaretleniyor. Yani şu O B doğru parçasında yani yarıçap üzerinde herhangi bir nokta olan C noktası işaretleniyormuş arkadaşlar. Ama nerede olduğunu bilmiyoruz. Sadece bu O B üzerinde olduğunu biliyoruz. C noktasının O noktasına en kısa uzaklığı birim cinsinden tam sayı olduğuna göre bu uzaklığın alabileceği değerler birim cinsinden toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar ben C noktasının e, tam olarak yerini bilmediğimden yani şu sıfırdan başlayıp sıfırdan başlayıp ona kadar olan bütün değerler üzerinde olabilir. Yani sıfır olabilir, bir santimetre yani daha doğrusu bir birim uzaklıkta olabilir, iki birim uzaklıkta olabilir vesaire. Ta ki on birim uzaklıkta oluncaya kadar ben C noktasını farklı şekilde seçebilirim. O halde bu sayıların toplamı yani birden daha doğrusu sıfırdan ona kadar olan sayıların toplamı olacak. Biz yine birden diyelim çünkü sıfırın bir değeri yok. O halde bir artı iki artı üç artı nokta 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 artı on şeklindeki ifadeyi bizden istiyor. Bunların kısa yoldan e, toplanması neydi? N çarpı n artı bir bölü iki idi. N'miz burada on arkadaşlar. Yani n çarpı n artı birden on çarpı on bir bir fazlası bölü ikidir arkadaşlar. Burada iki ile on sadeleşse beş kalır. beş çarpı on birden elli beş bizim ifademizdir. Cevabımız D şıkkıdır. Geldik dördüncü sorumuza. Aritmetik ortalama verilen toplamı veri adetine bölünerek hesapla hesaplanır. Üniversite birinci sınıf öğrencisi Betül, biyoloji dersinin birinci sınavından kırk sekiz puan, ikinci sınavından elli bir puan almıştır. Betül'ün biyoloji dersinden geçebilmesi için birinci, ikinci ve üçüncü sınav notlarının ortalaması en az altmış puan olması gerekmektedir diyor. Arkadaşlar en az dediği için yani altmış da olabilir. O halde büyük eşit veya küçük eşit kullanacağız. Buna göre Betül'ün üçüncü sınavda alması gereken puanın eşitsizlik ile ifade edilişi hangisidir diyor. Bu arada puanı x ile göstereceğiz. Şimdi arkadaşlar Ne demişti bilgide yukarıda? Demişti ki e, sınavların toplamı kırk sekiz, elli bir artı x sınav sayısına yani veri sayısına bölümü ne olması lazım? En az altmış puan olması lazım. Yani altmıştan büyük veya eşit olması lazım. O halde biz bunları içler dışlar çarpımıyla çarparsak arkadaşlar kırk sekiz artı elli bir artı x büyük eşittir seksen, pardon yüz seksen olması lazım. Bunu işleme e, ekstra dökmeye gerek yok çünkü zaten aynısı şıkta var. Cevabımız A şıkkıdır. Hemen geçelim, yukarıda bir sorumuz daha kalmıştı. Onu da yapalım. Altıncı sorumuz. Yukarıda verilen eşitsizliğin çözümünün sayı doğrusunda gösterimi pembe ile hangisidir diye sormuş. Şimdi önce şuradaki e, eksiği bir dağıtalım arkadaşlar. Eksi x artı beş artı bir de dokuzumuz var. Küçüktür on yedi. Bunlar eksi x artı on dört küçüktür on yedi olacaktır. on dörtü öbür tarafa attım arkadaşlar. Eksi x küçüktür. Ne oldu? on yediden on dört çıktı. üç kaldı. Şimdi bizden x'i istiyor arkadaşlar. Biz eksi x'i bulduk. O zaman her tarafı eksi bir ile çarparsam biliyorsunuz ki eşitsizlik negatif bir sayı ile çarpıldığında e, eşitsizlik yön değiştirildi. Yani x çarpı bu sefer burası büyüktür. Eksi üç olacaktır. Yani bizden istediği budur. Bunu sayı doğrusunda göstereceğiz şimdi. Bakalım yani eksi üçten büyük bir sayı olacak. Şöyle burası arkadaşlar eksi üç olsun. Ee, eşitlik olmadığı için buranın içi boş olacak ve eksi üçten büyük tüm sayılar olur diyoruz. Yani hangileri arkadaşlar? C şıkkıdır diyebiliriz. Yedinci sorumuz. Açıklık en büyük veriden en küçük veri çıkarılarak hesaplanır. Bize Marmara Denizi'nin sıcaklığını yedi gün boyunca hesaplayıp tablo halinde vermişler. Yukarıda sağda çizilen tabloda Marmara Denizi'nin günlere göre sıcaklığı verilmiştir. Tablodaki verilerin açıklığı dokuz derecedir. Buna göre Cuma günkü deniz suyu sıcaklığının santigrat cinsinden aralığı hangisinde doğru verilmiştir diye sorulmuş. Gençler <clears throat> baktığımız zaman açıklık dokuz derece demiş ve şu tabloda zaten bizim açıklığımız dokuz derece. Yani baktığımız zaman Perşembe en yüksek sıcaklık, Salıda en düşük sıcaklık birbirinden çıkardığımızda sekiz eksi eksi birden eşittir dokuz buluruz. Eşittir dokuz buluruz arkadaşlar. Zaten dokuz. O halde bizim en yüksek sıcaklığımız sekizdir. En düşük sıcaklığımız eksi birdir. Yani yıldız sekizden büyük olmayacak. Eksi birden de küçük olmayacak. Peki Yıldız dediğimiz ifade sekiz veya eksi bir olabilir mi? Evet arkadaşlar, olabilir. Sonuçta burası sekiz ise bizim büyüklüğümüz, yani en büyük ifademiz yine sekiz olacak. Yok eğer eksi bir ise arkadaşlar bizim en küçük ifademiz yine eksi bir olacak. Yani ben sekiz ve eksi bir aldığım halde değişen bir durum olmayacak. O halde sekiz ile eksi bir arasında değişen değerler alabilir. Sonuçta açıklığı değiştirmeyecektir. Yani eksi bir küçük eşittir x küçük eşittir sekiz olacaktır cevabımız. O da C şıkkında mevcuttur. Geldik sekizinci sorumuza. Bir metro durağında dört günlük bilet satışlarının günlere göre dağılımı aşağıdaki daire grafiğinde verilmiştir. Günlere göre bilet satışları daire grafiğinde verilmiş. Bu durakta dört gün boyunca toplam bin seksen tane bilet satılmıştır. Şu demek arkadaşlar tümü bin seksenmiş. Yani hemen orantımızı kurabiliriz. üç yüz altmış dereceye bin seksen bilet geliyorsa bu burada dursun. Şimdi bakalım bize ne lazım olacak. Pazartesi günkü tam bilet satışı öğrenci bilet satışından fazlaymış. Hemen onu da buraya yazalım. Tam bilet neymiş? Büyüktür öğrenci bileti. Değil mi? Öğrenci biletinden büyükmüş. Öğrenci ve tam biletlerin biletin her ikisi de satılmıştır. Yani arkadaşlar değerleri sıfır olamaz. Hemen buraya yazabiliriz değil mi? Değerleri sıfır olamaz. Buna göre pazartesi günü satılan öğrenci bilet sayısının eşitsizlikle ifade edilişi aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Şimdi öncelikle bize pazartesiyi soruyor. Onların açısını bulmamız lazım. Salı, çarşamba ve perşembenin e, oluşu bize buradaki açıyı bulmak için verilmiş aslında. Bize pazartesini istiyor. Şimdi bunları toplayıp üç yüz altmıştan çıkardığımızda arkadaşlar buranın yüz sekiz olduğunu rahatlıkla bulabiliriz. O zaman pazartesi günü kaç tane bilet satılmış toplam onu bulabilir miyiz? Bulabiliriz. üç yüz altmışta bin seksen bilet satılıyorsa yüz sekiz dereceye kaç bilet satılır diye bakarız. Baktığımız zaman buradan buraya üç kat artmış. O halde burası üç kat artacak arkadaşlar. Bizim x'imiz üç yüz yirmi dört, yani üç çarpı yüz sekizden üç yüz yirmi dört bilet satılmış. Yani şurada üç yüz yirmi dört bilet satılmıştır. Yani tam artı öğrenci bileti üç yüz yirmi dörtmüş. Şimdi diyelim ki biletler yarı yarıya satılmış olsaydı. Yani normalde öğren-, tam bilet öğrenci biletinden fazla satılmış. Ama diyelim ki yarı yarıya satılmış olsaydı yüz altmış ikiye yüz altmış iki satılmış olacaktı değil mi? Yani üç yüz yirmi dört bölü ikiden e, tam bilette üç yüz altmış, yüz altmış iki, öğrenci bileti de yüz altmış iki olacaktı. Ama arkadaşlar tam bilet öğrenci biletinden büyük olduğundan burası yüz altmış ikiden büyük bir değer, burası yüz altmış ikiden küçük bir değer olacaktır. O halde bizim ifademiz tabii ki de her ikisinden satıldığı için e, sıfır olamayacak. O halde mesela şurası işte yüz altmış üçe işte atıyorum yüz altmış bir olacaktır. Bu şekilde e, ta ki Arkadaşlar burası bir, burası ne oluncaya kadar? üç yüz yirmi üç oluncaya kadar değer alabilir. O halde bizim ifademiz bir küçük eşittir. İşte öğrenci bileti küçük eşittir yüz altmış bir olacaktır. Ve cevabımız neydir? D şıkkıdır diyebiliriz. Geldik dokuzuncu sorumuza. Bir öğrenci okuduğu bir kitabı her gün bir önceki günden on sayfa daha fazla okuyup üç günde bitiriyor. Bu öğrencinin ilk iki günde okuduğu toplam sayfa sayısı üçüncü gün okuduğu sayfa sayısından azdır. Buna göre okunan kitap sayısı, pardon okunan kitap en fazla kaç sayfadır diye soruyor. Şimdi öncelikle şöyle yapalım. Birinci gün x sayfa kitap okusun. Her gün diğer günden on sayfa kitap fazla okuyorsa ikinci gün x artı on, diğer gün x artı yirmi sayfa kitap okuyacaktır. Bizim toplam sayfa sayısımız, sayımız üç x artı otuz olacaktır. Şimdi diyor ki ilk iki günde okuduğu toplam sayfa sayısı, ilk iki gün okuduğu toplam sayfa sayısı şu ikisiydi. Yani iki x artı onmuş. Neymiş bu ikisi? Üçüncü gün okuduğu kitap sayfa sayısından azmış. Yani küçüktür x artı yirmiden. Bu eşitsizliği çözdüğümüzde x'in yaklaşık değerini bulabiliriz. Bunu bu tarafa attığımızda x kalacaktır. X'i bu tarafa attım. iki x'ten x çıktı, x kaldı. Onu bu tarafa attım. X küçüktür on kaldı. Şimdi ondan küçük oldu, olduğunu biliyoruz. Ve en fazla istiyor. O halde x en fazla kaçtır? dokuzdur arkadaşlar. Gelip dokuzu burada yerine yazdığımızda üç çarpı dokuz artı otuzdan cevabımız elli yedi olacaktır. Hemen gelelim on, onuncu sorumuza. Bir poşet yaş sabunun kütlesi on kilogram ile yirmi kilogram arasındadır diyor arkadaşlar. Dikkat edin. O halde on küçüktür, x küçüktür yirmi olacaktır. Yaş sabun kurutulduğunda kütlesi yüzde otuz azalmaktadır. O halde en az olan e, ifadenin, ifadenin yüzde otuzunu azaltırsam onun yüzde otuzu kaçtır? üçtür. Azalttık, yedi oldu arkadaşlar. Küçüktür. yirminin yüzde otuzu kaçtır? altıdır. Onu da küçülttük. on dört oldu. Evet, yedi ile on dört arasında bir kütleye sahip olacak kurutulduktan sonra. Yaş sabun kurutulduktan sonra en az A kilogram. E, en az kaç kilogram olabilir o zaman? sekiz olabilir değil mi? A o zaman sekizdir. Ee, en fazla da B kilogram olabilir. En fazla zaten ne olabilir? Ee, işte e, on üç olabilir. Tam sayı olarak alırsak zaten A ve B tam sayı demiş. B de eşittir on üç olur. Pardon, evet on üç olur. Topladığımız zaman A artı B'yi bizden istiyor. Cevap yirmi bir olacaktır. Cevap D şıkkıdır. Gelelim on birinci sorumuza arkadaşlar. Eksi yedi katının eksi yedi eksi yediden büyük olan sayılar. Hmm. Şimdi bunu, bunu biz matematiksel ifadeye çevireceğiz. Bu sözel ifadeyi. Eksi yedi katının eksi eksi yedi eksi demiş. Değil mi? Eksi eksi yedi eksiyi.
O halde neymiş bu yediden büyük olması lazım. Düzenleyelim. Eksi yedi x artı yedi değil mi? Büyüktür yedi. Bunu bu tarafa attım. Eksi yedi x büyüktür sıfır olacak. Şimdi e, bize sayı doğrusunda gösterilmeni istiyor arkadaşlar. Şimdi bizden x'i istiyor. O zaman x'i yalnız başına bırakmamız lazım. Her tarafı arkadaşlar eksi yediye böleceğim. Her taraf eksi yediye böldüğümde e, negatif bir sayıya bölündüğü zaman iş, e, eşitsizlik yön değiştiriyordu. O zaman her tarafı eksi yediye bölersem x küçüktür pardon sıfır olacaktır. Yani bizden bu ifadeyi istiyor. O halde sıfırdan küçük bütün değerler o da B şıkkında mevcut. on ikinci sorumuz. Kenarları A santimetre ve B santimetre olan dikdörtgenin alanı A çarpı B santimetre kareymiş. Şu şekilde vermiş. Yukarıda verilen A B C D dikdörtgeninde B C kısa kenarmış arkadaşlar. Şurası. B C yedi virgül iki santimetre, A B de üç x artı bir nokta sekiz santimetredir. X tam sayı olduğuna göre alan A B C D en az kaç santimetre karedir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar şu yedi virgül iki kısa kenarsa kısa kenar uzun kenardan küçük olmak zorundadır. Yani küçüktür üç x artı bir nokta sekiz olduğunu biliyorum. Bunu bu tarafa atarsam yedi nokta ikiden bir nokta sekizi çıkartırsak ne kalacaktır? Küçüktür üç x olması lazım. Ne kalacaktır burada? beş virgül dört mü? Evet, beş virgül dört küçüktür üç x olması lazım. Her tarafı da üçe bölersek x'in bir nokta sekizden büyük olduğunu rahatlıkla görebiliriz. Değil mi? bir nokta sekiz küçüktür x. Burada e, bize şey demişti. X tam sayı demiş arkadaşlar. E, bir nokta sekizden büyük tam sayı olan en az istiyor ya, en küçük sayımız kaçtır? ikidir. Yani burada x'in iki olması lazım. Çok güzel. Yani şimdi burası yedi virgül iki. Bir x'in yerine iki yazdığımızda üç kere iki altı. Burası da yedi virgül sekiz santimetre olacaktır. Bizden alanı istiyordu. Yani yedi virgül iki yedi virgül sekiz ile çarparsak arkadaşlar elli altı virgül on altı diye çıkacaktı. Cevabımız beş şıkkıdır. Geldik on üçüncü sorumuza. Aşağıda iki tane eşit kollu terazi verilmiştir. Bu terazilerin kefesinde yer alan K, L, M cisimlerinin denge durumları aşağıdaki gibidir. Bu sol kefe sağ kefeden daha ağırmış. Burada ise sağ kefe sol kefeden daha ağırmış diyebiliriz. Gör, e, görüntüden öyle anlaşılıyor. Ki zaten öyle olması lazım. K cisminin kütlesi iki buçuk kilogram. Yani K eşittir arkadaşlar iki nokta beş kilogram. L cismi de eşittir üç buçuk kilogrammış. Şöyle yazalım. Bu da kilogram. Buna göre M cisminin kütlesini veren eşitsizlik hangisidir diye soruyor. Şimdi bunları yerine yazalım. Öncelikle birinci teraziyi yapacağım. Birinci terazimiz şu arkadaşlar. Yani bir tane K var artı üç tane M var. Neymiş? Büyükmüş arkadaşlar. iki, dört tane K Bir de üç tane L'den. Tamam. Şimdi K'mız kaçtı? iki buçuktu. iki buçuk artı üç tane M ne olması lazım? Büyüktür dört tane K. dört tane K da on eder. Artı üç tane L de arkadaşlar on buçuk eder. Şimdi iki buçuğu da bu tarafa attım. Burada üç M kaldı. Burası ne oldu? yirmi buçuktu. yirmi buçuktan iki buçuk çıkarsa on sekiz kalır. Her tarafı üçe bölersek M büyüktür altı diyebiliriz. Bu burada bir dursun. Şimdi gelelim ikinci teraziye arkadaşlar. iki tane M var. iki tane M artı bir tane K var. Artı bir tane, iki tane L var. Ne olması lazım? Küçüktür neyden? Bir tane M, üç tane L ve dört tane K'da. Bunları düzenleyelim. Bu M'yi bu tarafa attım. Bir tane M kaldı. Artı şu M'yi bu tarafa attım arkadaşlar. Ee, K da iki buçuktu. Değil mi? iki buçuk. Artı iki tane L ne oldu? yedi. Küçüktür üç L. üç L de on buçuk. Artı dört tane K da on. Evet. Şurayı toplayalım. Burası yine yirmi buçuk etti. Burası da dokuz buçuk. Burası dokuz buçuk arkadaşlar. Burası da yirmi buçuk etti. yirmi buçuktan dokuz buçuk çıkarsa M bunu bu tarafa atıyorum. M küçüktür on bir olacak. O halde şu iki ifadeyi birleştirirsem ne olacaktır? altı küçüktür M olacak. O da küçüktür on bir olması lazım. Yani cevabımız A şıkkıdır diyebiliriz. Evet arkadaşlar, geldik on dördüncü sorumuz. Aşağıda bilinmeyenleri aynı iki tane eşitsizlik verilmiştir. İki eşitsizliği de aynı anda sağlayan x değerlerinin sayı doğrusunda turuncu ile gösterilişi hangisidir diye soruyor arkadaşlar. Şimdi öncelikle bu ifadeyi bir çözümleyelim. Her tarafı arkadaşlar dikkat ederseniz eksi beş ile çarparsam paydadan kurtar, kurtarmış oluyorum. X eksi iki e, büyüktür eşittir. Daha doğrusu arkadaşlar pardon, çok özür diliyorum. Burayı silmek istiyorum. Ben şurayı yanlış yaptık. Şöyle silelim burayı. Şurayı silelim. Evet, şimdi şöyle hemen devam edelim. Evet. Eksi beş ile çarptığım için arkadaşlar ne olacak? Eşitsizlik yön değiştirecek. Eksi beş çarpı eksi bir de burası ne olacak? beş olacaktır. Devam edersek eksi iki öbür tarafa attım. X küçük eşittir ne olması lazım? yedi olması lazım. Bir tanesini bulduk. Şimdi eksi x küçüktür sıfırsa bizden x'i istiyordu. Dikkat ederseniz her tarafı eksi bir ile çarparsam yine negatifle çarptığım için yine eşitsizlik yön değiştirecek. Bu sefer büyüktür olacak ve sıfır olacaktır arkadaşlar. Yani x büyüktür neymiş? Sıfırmış. O halde sıfır ile yedi arasında bir değer olacaktır. O halde şöyle bir şey: sıfır küçüktür x küçük eşittir yedi olacak. Bu nerede var? sıfır ile yedi arasında. sıfır dahil değil, yedi dahildir. Tabii ki de C şıkkında mevcut. Cevabımız C şıkkı.
Geldik on beşinci sorumuza. İki farklı telefon şirketlerinin kendi operatörlerine geçildiğinde bir defalık aldıkları kayıt ücretleri ile aylık ücretleri aşağıdaki tabloda verilmiştir. Evet. İki arkadaştan biri A, diğeri ise B operatöründen birer tarife satın alıyorlar. Buna göre en az kaç ay sonra B operatörünü seçen kişi A operatörünü seçen arkadaşından toplamda daha az ücret ödemiş olur. Yani B'nin küçüktür A olmasını istiyor. Tabii kaç ay sonra diyor. Şimdi diyelim ki X ay sonra bu halde olsun. O halde bir kere zaten B şirketi doksan yedi lira zaten e, peşinen alıyor. doksan yedi artı. Peki kaç ay? Her ay elli beş T L veriyor. X ay sonra toplam elli beş çarpı X ay olacaktır. E, küçüktür ne olması lazım? A şirketi olması lazım. A da gelişte yetmiş T L peşin alıyor. Artı bir de elli sekiz çarpı ay başına alıyor. elli sekiz T L alıyor. Bunu yapalım arkadaşlar. Bu elli beşi öbür tarafa attım. üç x kaldı. Küçüktür. Bu yetmişi bu tarafa attım. yirmi yedi e, kaldı. yirmi yedi küçüktür. üç x oldu. Her tarafı arkadaşlar üç ile böldüğümde dokuz küçüktür x olacaktır. Yani arkadaşlar x'in dokuzdan büyük bir e, ifade olması lazım. Yani dokuz virgüllü virgül bir şey olamaz. Çünkü arkadaşlar yani burada tam sayı belirtmesine gerek yok. Çünkü aylar virgüllü olmaz arkadaşlar. Aylar tam sayı olması lazım. Birinci ay, ikinci ay şeklinde. O zaman x e, en az hangi ay olması lazım? onuncu ay olması lazım diyebiliriz. Cevabımız C şıkkı. Böylelikle tüm sorularımızı e, çözmüş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sorular hakkında yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.